Evet arkadaşlar, sizlerle yeni bir videonun daha karşınızdayız. Sesim biraz kısık olabilir, her zaman öyle. Ee, bugün Lifeboat'a geldik. Lifeboat Türkçe okunuşu. Ee, ben şu okçuya gireceğim. Ee, soloya gidiyorum. Solo. O bir kişi kalmış. Bir kişi daha gelsin. Saniye başlayacak yani. Oyuna gitme saniyesi başlayacak. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da yazmayı unutmayın. <clears throat> dokuz abone olmuşum baktığıma göre. Ona çok teşekkürler gönderiyorum. dokuz abone benim için çok değerli. Çünkü daha yeni YouTuber'lığa başladım. Yani umarım fazla abonem olur. Onu istiyorum. Çünkü e, ben ailemde pek vakit geçiremediğim için artık YouTuber olmaya karar verdim. Yani ailemle pek vakit geçiremediğim için öyle sanmayın. Benim canım sıkılıyor evde tek başıma. O yüzden YouTuber oldum. Yani sizlerleyim. Böyle bir e, karşılama yapmak isterim. Bu arada e, bazıları benim videomda izlemiştir. Ben her zaman bunda da çekmişimdir. E, abi bu ne? Bekle, lafınızı kesiyorum ama Dream Boy. Rüya erkek. Oh my gosh. Bekle, düşüyordum. Tamam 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 tamam. Şimdi hayır. Neyse, zaten çok iyi gittim ama. Bayağı ileriye gittim yani. Ben hayatımda hiç bu kadar ileri gitmemiştim. Bu arada arkadaşlar, sonunda ne olacak diye merak ediyorsanız ben video çekmez ben video çekmezken gittim en sonuna. Hiçbir şey yok. Yani bizi hiçbir şey beklemiyor. Abicim merhaba. Merhaba. Selam. Sen kardeş olalım mı? Merhaba. Arkadaş olalım mı seninle? Sen adın neymiş? Hüseyin. Aa, başladı bu arada. Tamam. Sesini biraz açıyorum. Bence duyuluyor böyle, aynen. Başladı. Tamam. beş kişi var abi. Çok iyi, ben hepsini gebertirim. <laughs> Sonra iki saniye sonra ölürüm. Al abi al. Şunu al.
Koş abi şimdi koş. Benim bunlara güvenim yok. Hoppa. Attım ben Ender gözümü. Pardon, Ender incesimi. Iş, buraya ışınlandım. Bekle, ben ters taraftan gidiyorum, koş. Koş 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 koş. Elime kılıcımı alayım, ne olur ne olmaz. Arkamdan gelen yok değil mi? Yok. Arkadaşlar ben çok korkuyorum bu oyunculardan. Yani e, baş edemem, o kadar büyük değilim. Becerim yok o kadar. Şunu al. Bekle, nereye gitti? Aa, benimki elmas varmış. O zaman bana e, bot lazım ve şapka. Çünkü benden korkmaları lazım abi. Bu arada otuz bir saniyede ölüm maçı mı? Şaka mısın? Dik sandığı alayım. Abi o kadar az mı yani? Çakma al, çakma al. Çok önemli. Çok önemli. Umarım ölmem ya. Bak videoda çekiyorum yani. Rezil olurum bütün <laughs> dünyaya. Buralarda sandık olma ihtimali yüzde doksan dokuz. Çünkü bir tane daha sandık bulmuştuk. Aa, şurada sandık var kenarda. Sağ kenarda gördüm. Ama sırası değil ki. Hadi bakalım. Burada iki dakikam var gördüğünüz gibi. Sayıdan dolayı göremiyorum. Ben niye vuramıyorum? Gelme abi. Dur, ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. Bismillah. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hayır, hayır, hayır. Ya bir de vuruyor ya. Allah kahretsin ya. Neyse. Bugün de beceremedim her zamanki gibi. Abone ol. Bekle. Beni Dream Boy mu öldürdü? Abi Dream Boy mu öldürdü? Ben onu da... Bekle ya, adama yazık ya. Yazık ya adama ya. Discord on beş. Ben Discord yirmi dokuzum galiba. Return to lobby. Daha oynayacağız arkadaşlar. Bekleyin siz.
Ama aynı round'da oynamayacağız. Bed Wars oynayalım ya. Görelim benim yeteneğimi. Oh yeah. Ben yine solo oynuyorum. Oo, güzel saniyelerden başladık. Koş abi koş. Hayır, yetişemedim. Tamam, ben başladım. Merhaba köylü abi. Burada sandıklardan ne var? Ne var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Burada ne satıyor? Demir, tamam. Çok hızlı konuşuyorum çünkü acelem var. Şunu al, şunu al. Blok yaparız. Merhaba abicim. Senden e, şuradan bir şey alabiliyor muyum? Her şeyde demir. Al şunu. Üç tane toplamam benim. Yani üç tane toplamam lazım. Bu arada altında varmış. Şimdi fark ettim. Aa, bir tane daha geldi. Tamam. Şimdi abi ben senden isteyebilirim o şeyi. Teşekkür ederim. Taş kılıç. Şimdi orada kaç tane olmuş? O bayağı olmuş gözüküyor. Aynen kırk dört tane olmuş. Şimdi ben senden blok alacağım. Hmm. Kaç tane? otuz iki çarpı veriyor. Teşekkür. Şimdi bunu kaplayalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Ezik bir tane kaplama yapıyorum. Hatta ezik değil, bayağı yapacağım. Diğer blokları sonra yaparız. Ben kaybetmemi istemiyorum. Şöyle bayağı güçlü bir tane yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şurada böyle yaptım mı tamamdır. Abi bence güzel oldu ya. Yani ben beğendim. Oo, altı tane abi, harika. Bir tane daha lazım. Bir tane daha. Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi senden alalım alacağımızı. Teşekkür ederim. Demir kılıcımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ona niye demir geldi? Ha. Şimdi burada da bayağı olmuştur. Aynen kırk üç tane olmuş. Şimdi blok yapalım. Aa, pardon, blok. Hı. Abi benim sesim niye bu kadar kısık ya? Tamam. Terakota aldım. on iki. O ses neydi? Tamam, ben burada bekliyorum. Şurada bayağı demir olmuş. Ben oraya gidiyorum. Şöyle terakotayla. Terakota bana tokat hatırlatıyor. Ben niye blok koyamıyorum? Yataklar.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Uy. Uy abi. Şurada da var. Şurada da var. Al bunu da. Uy. Uşem. Uy. Çok iyi. Tamam. Tamam. Harika harika harika. Ama benim yol yapmam da oyuncuların gelmesini sağlar. Ee, şunu yaptım. Abi ben onu nereden bulayım? Ama en azından zırhım oldu. <laughs> Evet, çok tatlı oldu. Benim sesimin kısık olmasını hiç istemiyorum. Şaka mı bu? Ağlayacağım. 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 Bütün eşyalarım gitmeseydi bari. Ha, taş kılıcım duruyormuş, tamam. Çok korktum yemin ediyorum. Elimde taş kılıcı al. Zırhım duruyor mu? Of. En azından tamam, zırhım var, tamam. Böyle ince yolları hiç sevmiyorum işte ya. Topla şunu. Al şunu da. Şimdi oradaki şeyleri alalım. Ee, terakota yapmak için tuğla parçalarını alalım. Tamam. Düzgünce geldim. Sonunda gelmeyi başardım. Şunu alalım. Oo, ama ben niye diğer aldığımda kırk tane falan vardı da şimdi az var. Heh, alayım. Teşekkür, teşekkür. Şimdi abi otuz iki terakotayla ee, nereye gitsem? Şu ortaya gideyim ya. Ortaya mı gitsem? Dur ben şuraya gideceğim. Bu arada telefondan oynadığım için bir kez daha anlatacağım. Ee, böyle rastgele bloklar koyabiliyorum. Aa, düştü düştü. Ezik. Pardon, ezik dedim ya. Demiş. Bu tehlikeli işi yapacağım. Koş. Zattiri zor, zor, zattiri zor, zor. Tamam. Ben niye yavaşladım? Koş koş koş, şuradakini de al, şuradakini de al. Tamam tamam tamam, şuradakini de al. Hı. Harika. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Şimdi geri dön. Hı. Hı. Çok hızlı olmayalım. Hı. Demir al, demir al. Tamam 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 tamam. Şuradaki demiri de al. Al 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 al. Abi harika gidiyorum ha. Eşyalarım gitse de sanki daha fazla var. Aynen. Değerleri daha fazla var ama. Şunların. Şuradakileri de toplayalım. Umarım adamın birisi gelmez. Şunu da alayım. Tamam, otuz üç tane olmuş.
Bir tane bundan yapalım. Bundan yapalım. Bundan yapalım. Bundan yapalım. Hmm, fazla istiyorsun dostum. Ama elmas kılıcımız var. Sorun yok. Umarım ölmem. Artık savaşmaya hazırım bu arada. Ben savaşmakta pek iyi değilim. Niye buna girdim ki? Oo, kırk tane artık işimize yaramıyor. Buradan yol yapalım. Nice. Elmas kılıcımız elimizde. Savaşmaya hazırız biz de. O Y K. Şurada birisi mi var? Yok. Yok. Dur ben şuradan saldırırım abi. Bu arada bu biraz uzun video oldu. Ha, on iki dakika oldu. Yani biraz uzun oldu bana göre. Elimize kılıcımızı aldık. Savaşmaya hazırız mırnık. Oh, oh, oh my god. Oh hell no. Gel. Bekle, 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 bekle. Ben böyle savaşamam. Ben direkt üstüne atlarım adamın. Ama o benim üstüme atlar. Hayır! Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Aa, demir kılıcım elimde, tamam. Ama ee, bayağı ilerlemişim. Spear must be İngilizce çok iyi bilmiyorum. on beş topla. Artık işimize yaramaya başlayacak. Yani biz on tane yirmi, yirmi tane yirmi tane falan yeter. Aslında ne işimize yarar ki, zaten demir çağını geçtik artık. Neyse ben yine de topluyorum ya. Ya da dur, bekle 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 bekle. Demir karşılığında belki başka bir şey alabiliriz. Aynen. Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bayağı aldım. Sesini açayım. Tamam, şimdi bayağı duyuluyor. Elime kılıcımı aldım. Yola gitmeye hazırım. Hazırım. Buradan gittim. Tamam abi. Bak zırhlarımı giymiş. Zırhlarımı giymiş. Görüyor musun? Zırhlarımı giymiş. Tamam o zaman ben de bu taraftan gelirim. Selamun aleyküm.
Dur, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Artık gıcık olmaya başlıyorum. Peki ben bir tane daha... Selam. Selam. Ben kötü bir şey yapmadım. Hayır, gelme, gelme, gelme. Kaybettim. Öldü. Yes. Yes be. Eşyaları düşmedi mi? Oğlum şaka mı bu ya? Ee, şimdi ben ne yapacağım? Vay canına, burada sonsuza dek burada kalacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, kaybettim. Tabii benim becerim bu. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.